Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Vakıa Suresi 50. ayet-i kerimede devam ediyoruz. Le muhakkak bir vurgu tekit ifadesi. Mecmu'une. Mecmu'une toplanıcı olmak, toplanıcılar anlamında. Şu kelime mesela cema'a, Türkçe'de birçok kelime buradan geliyor aslında. Cemaat kelimesi, cuma kelimesi, ecmain gibi. Yani Arapçada kelimenin ortası dediğimiz şu cema'a, bunu aldığımızda bu şekilde daha iyi bakabiliyoruz mesela. Evet, onlar toplanıcılar ile mikati. Mikati ise anlamsal olarak belirli, belirlenmiş anlamında. Mikati yevmin, yani yevmin ma'lum da bilinen bir günde onlar nedir? Toplanacaklardır. Yani şu mikatta bir araya gelme, buluşma gibi yani. Evet. All will surely be gathered. Onların tamamı, şu surely ifadesi L'ye denk geliyor. Yani muhakkak, kesinlikle gibi. Be gathered together, bir araya toplanacak. For appointed, bu atanmış, belirlenmiş meeting, yani belirlenmiş bir toplantı ile of a known day, yani bilinen bir günün belirlenmiş toplantısı ile toplantısı için nedir? Onların hepsi toplanacaktır. Summe daha sonra, summe innekum. Bu inne, bu da bir vurgu, bir tekit ifadesi, şüphesiz anlamında. Kur'an-ı Kerim'de bunu sürekli görmek mümkün. Mesela innekum olunca şüphesiz siz. Mesela innehu olunca şüphesiz o. Erkekler için kullanılıyor. Bayanlar için innehe şüphesiz o gibi böyle bir kullanımı söz konusu. Şüphesiz siz eyyüheddallun, ey sapkın kimseler, el mukezzibun ve yalancı kimseler, inkarcı kimseler diyor. Then daha sonra moreover, moreover üstelik, ilave olarak, ek olarak, verily doğrusu, you the erring ones, yani bu sapkın kimseler, hata yapanlar, the deniers, inkar eden kimseler, o resurrection, yani neyi inkar eden? O dirilme gününü inkar eden kimseler.
Le ekilune. Burada bakınız le yine bir vurgu tekit ifadesi. Muhakkak kesinlikle le ekilune. Ekilune yiyici olmak, yiyeceksiniz şeklinde. Min şecerin ağaçtan, min zakkum yani zakkumdan ağacı, dolayısıyla zakkum ağaçlarından yiyeceksiniz. Buradaki le ekilune ifadesi yani ekilune yiyici olmak demektir. Ama Türkçe'de böyle bir ifade çok kullanılmıyor. Bunun yerine daha çok şöyle deniliyor. İşte yiyeceksiniz şeklinde. You verily, you siz, verily doğrusu, will eat, eat yemek, of the trees, trees of zakkum, zakkum ağacından yiyeceksiniz. Ve bunun ardından meliune. Bu da meliune ifadesi doldurucu olmak. O zaman dolduracaksınız. Minhe ondan el butun. Yani bundan da karınlarınızı doyuracaksınız, dolduracaksınız. Then you will fill, biliyorsunuz will acak ecek demek. You will fill dolduracaksınız. Your bellies, belly karın anlamında, davet. Bununla nedir? Karınlarınızı doyuracaksınız. Feşeribune, şeribune de yine anlam olarak şeribe yani içmek fiilinden geliyor. İçici olmak anlamında. Tabii biz bunu daha çok içeceksiniz şeklinde çevirmek daha doğru oluyor. Feşeribune içeceksiniz. Aleyhi bunun üzerine minel hamim. Hamim ise kaynar su. Şu min dandan demek. Biliyorsunuz ardındaki ismin son harekesini iyiliği yapıyor. Tabii sonda olunca bu hamimi değil de hamim diyerek okunuyor. And drink. Bakınız burada yeniden you will demek yerine dese de olurdu. Demek yerine sadece drink şeklinde söylüyor. Yani you will drink şeklinde düşünelim. Boiling water, kaynar suyu on top of it. Yani onun üzerine nedir? Bu zakkumdan yenilen şeyin üzerine de kaynar sudan içeceksiniz diyor. Fe şeribune bundan sonra da diyor içeceksiniz. Şurbel him. Şurbel him yine içecek anlamında diyor. Şurbel him yani develerin, susuz develerin içişleri gibi içeceksiniz. Burada da bu benzetmeyi tabii o topluluk, deveyi gören topluluklar çok daha iyi biliyor. Bu ayeti muhtemelen onlar çok daha iyi anlıyordur. And you will drink, içeceksiniz. That like thirsty camels. Thirsty camels susuz develer demek. Susuz develerin içişi gibi içeceksiniz. Haze bu nuzuluhum, nuzul ikram anlamında ya da eğlence şeklinde çevirmek mümkün. Yevmet din. Yani o din gününün nedir? Din günü onların ikramı budur.
That will be their, onların olacak neyi? Entertainment. Entertainment anlam olarak eğlence demek. On the day of recompense. Yani the day of recompense ifadesi hesap günü, din günü onların, yani karşılık görme günü onların nedir? İkramları bu olacak diye buyuruyor. Nahnu biz demektir. Nahnu. Halakne. Şu halakne burada Türkçedeki basımlarda daha net görülüyor. Halakne biz yarattık demek. Burada şu nahnu anlamsal olarak kullanılmasa da halakne tek başına zaten biz yarattık demektir. Halakne olunca. Mesela bu halaktu olunca ben yarattım. Halakte olunca sen yarattın şeklinde. Yani bu şekilde devam ediyor. Tabii halaka biz Allah'a hitap ederken Rabbim sen yarattın halakte şeklinde. Ya da Allah kendiyle ilgili konuşurken halaktu ben yarattım şeklinde söylüyor. Şurada bakınız nahnu'yu yeniden kullanmasının sebebi bir vurgu var aslında. Nahnu halaknakum. Bunu Türkçe biz var ya biz yarattık gibi. Halaknakum sizi biz yarattık. Şu kum anlam olarak siz demektir. Sizi biz yarattık. Felevle öyleyse şu fe'nin anlamı öyleyse levle tusaddikun yani inansaydınız ya şeklinde. Bu Türkçe'ye çevriliyorken iman etseydiniz ya şeklinde çevriliyor. We created you. Sizi biz yarattık. Then bu then'in anlamı öyleyse. Yani şu f İngilizce'de then öyleyse bu then'in biliyorsunuz aynı zamanda sonra anlamı var. F'nin de böyle bir anlamı var ama F'nin then'e göre çok daha fazla anlamı vardır. Yani bu F'nin kullanımı İngilizce'deki then'den çok daha, yani çok daha kapsamlı. Önce baktığımızda ikisinin de aynı anlamı olduğunu söyleyebiliriz ama daha kapsamlı. Why do you believe not? Günlük hayatta bu daha çok şöyle kullanılıyor. Why don't you şeklinde. Why don't you believe? Neden iman etmiyorsunuz? Sizi biz yarattık. Evet. Bundan sonra insana bir takım hatırlatmalarda bulunuyor Rabbimiz. Öyleyse. E mımi sorusu yine F'ye bakınız. F anlam olarak öyleyse anlamında yine. Ra'eytum. Ra'eytum siz gördünüz demek. Ra'eytum kelime anlamı olarak. Şu şeyi çıkardığımızda m'yi çıkardığımızda ra'eytu olduğunda ben gördüm anlamında bakınız. Ra'eyte olduğunda sen gördün anlamında. Yani kelimenin tek başına anlamı budur. Ancak burada şöyle bir durum söz konusu. Yani bu konuda fikriniz nedir diye bir fikir bu şekilde. Efaraeytum me temnun. Sizin attığınız şeyden, burada attığınız şeyden kasıt bir nutfe, sperm, meni, bunu kastediyorum. Attığınız şey konusunda fikriniz nedir diye soruyor. Then tell me about the human. Bize Anlatın, bana anlatın diyor. Yani hani burada gördünüz mü demek yerine bana anlatın. Bu konuda fikriniz nedir? The human semen. Semen anlam olarak dediğimiz gibi nutfe, sperm, meni anlamında. That you emit. Yani atmış olduğunuz
Canım.
evet, atmış olduğunuz nutfe konusunda, sperm konusundaki fikriniz nedir? Bunu anlatın. E entum. E yine mımi sorusu, entum siz şeklinde. Tehlukune. Bu tehlukune tek başına yaratırsınız veyahut yaratıyorsunuz anlamındadır. Entum ise yine bakınız tehlukune tek başına yukarıda nahnu gibi, burada da entum da tek başına siz demek. Entum tehlukune siz yaratıyorsunuz. Tabii soru var burada. Siz mi yaratıyorsunuz? Em yoksa nahnul halikun, yoksa onu biz mi yaratıcıyız? Burada halikun ifadesi yaratıcı olmak, ancak çevirirken yaratıyoruz diye çevirmek daha doğru olur. Evet, is it you, siz misiniz? Who created? Onu yaratan siz misiniz? Yani parantez içerisinde make this semen into, bu spermi a perfect human being, yani mükemmel insan haline getiren siz misiniz? Siz misiniz? Or are we the creator? Yoksa yaratıcı olan biz miyiz diye Rabbimiz bize bunu soruyor. Tabii ki bunun cevabı odur yani. Evet, nahnu yine biz, kaderne, kadderne. Burada kadderne onu ölçtük, biçtik ya da emrettik, buyurduk gibi. Nahnu kadderne. Bakınız tekrar yine kadderne olduğunda biz onu ölçtük anlamında. Ancak ya da tayin ettik şeklinde takdir ettik. Ancak yine nahnu var burada. Nahnu anlam olarak dediğimiz gibi biz anlamında olmadığı vakit burayı çevirdiğinizde yine gadderne biz takdir ettik, biz ölçtük, biçtik. Ancak nahnu olduğu vakit bir vurgu olduğunu söylemek mümkün. Nahnu gadderne beynekum, sizin aranızda el mevte ölümü biz takdir ettik. Ve me nahnu biz, bu m'den sonra şu hemen bi gördüğümüzde değil anlamında. Ve me nahnu bi mesbukin, yani biz öne geçirici değiliz. Yani bu konuda bizim önümüze geçilmeyecek şeklinde. Kimse bizim önümüze geçecek değildir. Bu ölüm hususunda we have decreed Ne yaptık? Ferman buyurduk. Takdir ettik. Death to you all. Yani sizin hepinize ölümü takdir ettik. And we are not outstripped. Outstripped ifadesi geçilmek anlamında. Bu konuda da önümüze geçilici değiliz. Ale en, ale anlam olarak üzerine demektir. Yani şu konuda geçilecek değildir. Değiliz. En nubeddile. Nubeddile değiştirmek demektir. Hani bu bedel kelimesi de buradan geliyor. Zaten buradaki nu'yu çıkardığımızda bedele kelimesi kalıyor. Emsalekum yani sizin benzerinizi değiştirmesi konusunda ve nunşi'ekum yaratma konusunda sizi fîmâ lâ te'lemun yani bilmediğiniz şeyler hakkında yaratma konusunda geçilecek kimseler de değiliz. To transfigure, transfigure değiştirmek, you sizi değiştirmek, and yani başka figürlerle and create you sizi yaratma konusunda in forms that you know not yani bilmediğiniz konularda sizin bilmediğiniz şekillerde yaratma konusunda geçilecek de değiliz. Yani dolayısıyla bizim şu an bir halimiz var. Bunun bir sonu söz konusu. Bütün insanlar ve bütün canlılar, yaratılan her şey ölümü tadacak ve bu konuda da Allah'ın önüne herhangi bir geçiş söz konusu değil. Aynı zamanda ölümden sonra insanların yeniden yaratılması, bilmediğimiz halde yaratılması veyahut yaşarken başka hallerde olma durumumuzda bunu da bilecek değiliz. Evet, velekad alimtum. Şu lekad ifadesi hem le hem kat bir vurgu tekit ifadesi. Kur'an-ı Kerim'de bunu şöyle görürsünüz. Andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için anlamında görebilirsiniz. Tabi birebir meal okuduğunuzda ya bu celalim hakkı için ne demek, hangi kelime onu bulamayız. İşte dolayısıyla burada lekad ikisi beraber andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için. Alimtum, siz bildiniz, bilmektesiniz. En neş'etel ule. Neş'ete yaratma demektir. Ule ise ilk yaratmayı muhakkak biliyorsunuz, bilmektesiniz. Felevle, şuradaki fe'nin anlamı öyleyse, levle saydınız ya, tezekkerun, bundan ibret alsanız ya, bunu hatırlasanız ya, ya da neden bunu hatırlamıyorsunuz diye çevirmek mümkün. And indeed, indeed gerçekten muhakkak gibi bir anlam söz konusu. Tabii biraz önce Arapçadan lekadı andolsun diye çevirdik. Celalim hakkı için, şanım hakkı için diye çevirdik. Bunu da bu şekilde çevirebiliriz. Yani indeed, celalim hakkı için. You have already known.
Siz muhakkak bilmektesiniz. Yani zaten biliyorsunuz. The first form of creation. Yani ilk yaratılış şeklini biliyorsunuz. Burada yani şu I bunu gördüğümüzde yani diyoruz. The creation of Adam, yani Adem'in yaratılışını, Adem Aleyhisselam'ın yaratılışını zaten biliyorsunuz. Onun neyden yaratıldığını. Why öyleyse then, bu then şey why neden, niçin anlamında, then ise öyleyse, do you not remember? Tabii günlük İngilizce'de şu şekilde: Why don't you remember? Neden hatırlamıyorsunuz, ibret almıyorsunuz? O take heed. Yani bu konuda neden ibret almıyorsunuz? Bu konuyu neden dikkate almıyorsunuz şeklinde Rabbimiz bize soruyor. Yani demek ki bu konuda üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Yani biz ilk insanın ilk yaratılışının neden olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu hususta da düşünmemiz gerekiyor. İbret almamız gerekiyor. Efara eytum. Yine e biliyorsunuz mımi sorusu, F öyleyse raeytum biraz önce söylediğimiz gibi gördünüz demek tek başına. Ancak bu ifade, bu konuda fikriniz nedir? Bunu bir anlatın. Efara eytum me anlam olarak şey demekti biliyoruz. Tehrusun. Tehrusun ekmek demektir. Yani ekmekten kasıt toprağa bir şeyler tohum ekmek anlamında. Attığınız tohumlar konusundaki fikriniz nedir? Then öyleyse tell me about the seed. Yani bu tohum hakkında that you sow in the ground. Ground. Bu sow ekmek demektir. Seed dığınız tohum, yani hani seed'den sonra that gelince dığınız yani ektiğiniz tohum in the ground. Toprağa ektiğiniz tohumu bize bir anlatın diyor. Bana bir anlatın diyor Rabbimiz. Bu konuda fikriniz nedir? E entum siz mi? Tezra'une. Bakınız yine entum siz demek idi. Tezra'une ziraat ediyorsunuz. Yani ekiyorsunuz, biçiyorsunuz anlamda. O ziraat etmek genel anlamda. Ziraat kelimesi de buradan geliyor. Zer'a. Siz mi onu ekiyorsunuz? Yoksa em nahnu zari'un. Onu biz mi ne yapıyoruz? Yetiştiriyoruz. Onu siz mi yetiştiriyorsunuz yoksa biz mi yetiştiriyoruz diye böyle bir soru soruyor. Is it you that make it grow? Yani dolayısıyla toprağa attığımız her şeyde de Allah nedir? Biz kullarına merhamet ediyor. Bizim için belki bizim emeğimizin karşılığında bir şey veriyor. Tabii bir dünya emek edip hiçbir şey de alamayabiliriz. Dolayısıyla burada nedir? Rabbimiz bize onu siz mi ekip biçiyorsunuz? O yoksa are we the grower? Yani grower derken anlam olarak onu yetiştirici olan biz miyiz?
Lev neşâ'u. Bunu diyor dileseydik. Lev neşâ'u. Şu levin anlamı saydı seydi anlamında. Neyle başlayınca şurası neşâ'u. Dileseydik. Le. Muhakkak şöyle yapardık. Yani lev le. Bunu Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla görürsünüz. Levin başladığı yerin devamında le'yi görürsünüz. Lecealnâhu onu kılardık, yapardık. Bu hutamen çer çöp anlamında. Onu çer çöp haline getirirdik. Ve bunun ardından da zaltum siz kalırdınız. Nasıl kalırdınız? Tefekkehun yani böyle şaşırmış, pişman olmuş kimseler halinde kalırdınız. Evet. Were it our will. Buradaki were it our will ifadesi bunu bizim dileğimiz olsaydı. Bakınız burada bir if söz konusudur arkadaşlar. Devrik bir yapı var. Yani bu ifade şöyle. If it were our will. Bunu İngilizce'de bu şekilde. Böyle ifadeler gördüğümüzde burada bir if olduğunu, bakınız hiç if görmüyorsunuz. Ancak bir if var burada. If it were our will, yani bu bizim dileğimiz olsaydı, we could, if'in devamında İngilizce'de could, would gibi ifadeler kullanılıyor. We could crumble it, biz onu ezerdik, into dry pieces, yani onu kuru parçalara ezerdik, çer çöp haline getirirdik Türkçesi. And you would be regretful ve siz pişman olurdunuz ya da o left in wonderment, siz bir şaşkınlık içinde kalırdınız diyor. İnne ve siz şöyle derdiniz, le mugramun yani biz borçlu olan kimseler ya da bu ifadenin şey olarak mahvedilmiş kimseleriz derdiniz diyor. Saying we are indeed, biz mugramun. Bu mugramun ifadesini İngilizce'de ruined yani harap olmuş, mahvolmuş, o have lost the money, parayı kaybetmiş, without any profit, hiçbir kar elde etmeden, o are punished, cezalandırılmış by the loss of, kaybı ile, o all that we spent, harcadığımız her şeyi, for cultivation, yani bu tarımda, üretmede harcadığımız her şeyi kaybetmekle cezalandırılan kimseleriz diyor. Bu da Kurtubi'nin tefsirinde bu şekilde yorumlanıyor. Bel nahnu, yine hayır, nahnu biz mahrumun, yani biz mahrum bırakılmış kimseleriz dersiniz diyor. Yani ne? But we are deprived. Deprived anlam olarak bir şeyden mahrum olmak, yok yani eksikliğinin olması. Biz mahrum bırakılmış kimseleriz.
Ve devam ediyor yine. Efera eytum, yine fikriniz nedir? Efera eytumul ma'e. Su hakkındaki fikriniz nedir? Ve suyu da tanımlıyor şöyle. Ellezi an en veyahut ellezinin dıktik yani teşrabun. Şimdi açıklayacağım. Teşrabun içiyorsunuz demek tek başına. Ellezi teşrabun içtiğiniz şu suyu da aldığımızda içtiğiniz su hakkındaki fikriniz nedir? Yani bunu bize bir anlatın diyor Rabbimiz. Then öyleyse ya da sonra tell me about, bana anlatın, the water you drink. That you drink. Şuradaki that suyu tanımlıyor. Yani dığınız su. Peki su nasıl su? İçtiğiniz su şeklinde. İçtiğiniz suyu bir anlatın. Ve bunun da şöyle bir soru soruyor Rabbimiz. E entum, siz misiniz yani? Enzeltumuhu. Enzeltumu indirmek demek. Aslında şurası enzeltum indirdiniz. Ancak devamında hu olunca bu şekilde enzeltumuhu oluyor. Onu siz mi indirdiniz? Minel muzni. Bulutlardan siz mi indirdiniz? Em nahnul munzilun. Yoksa onu biz mi indiriyoruz? İndiren biz miyiz? Is it you who caused? Buradaki siz misiniz? Şuradaki who'nun anlamında an en anlamında. Is it you who caused? Sebep olan it from the rain cloud. Yağmur bulutlarından onu indiren, to come down. Siz misiniz? O are we the causer? Biz miyiz ona sebep olan? Of it to come down. Onun aşağı inmesine sebep olan biz miyiz diye buyuruyor. Evet. Bugün son ayeti yapalım. Lev neşe'u, yine bakınız dileseydik cealne kılardık, onu yapardık. Ucacen, ucacen tuzlu anlamda, yani içilmez bir halde acı denilebilir belki. Onu dileseydik tuzlu yapardık. Fe öyleyse levle teşkurun, şükretseydiniz ya, şükretseniz ya. Yani insan yediğinde, içtiğinde her şey aslında nedir? Bunu Rabbimize bağlamalı ve bunun şükrünü eda etmeli. Yoksa hakikaten boşu boşuna yaşamış oluyoruz. Şöyle tarım alanları ya da insanlar hafiften susuz kaldığında ne kadar perişan olduğumuzu biliyoruz. Rabbim de zaten bize bunları hatırlatıyor. If we willed, biz bunu dileseydik. Bakınız yukarıda if we willed demedi. Onun yerine şöyle bir ifade kullanmıştı. Yani neydi? Were it our will şeklinde kullanmıştı. O ayete bakabiliriz yeniden. If we willed, Dileseydik, we verily, doğrusu, could make it salt, onu tuz yapardık. Tuzlu dememiş bakınız. Tuzlu deseydi salty şurada y olurdu. And undrinkable ve bunu ne yapardık? İçilmez halde yapardık. Why, niçin? Then, öyleyse, do you not give thanks? Bu konuda neden to Allah, Allah'a şükretmiyorsunuz diye Rabbimiz soruyor. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadak.